%1 milyar 1 milyon mutlak sömürülü Kayn build'ini yapabiliriz arkadaşlar. Bunu alalım. Oğlum takımıma Zegabon geldi dedi. Arkadaşlar selamlar. Bir arena videosuyla karşınızdayım. Bu kanala daha önce arena attım mı hatırlamıyorum. Bir de abi neredesin niye video atmıyorsun diyenlere hitaben video atıyorum arkadaşlar. Sadece bu kanala atmıyorum. Videoları Zegabon LOL kanalına atıyorum. O kanalı da geçen sene açmıştım. İki günde bir arena videosu atmaya çalışıyorum oraya. Bu arada şöyle bir... Aa, flash attı niye? Okey, sıkıntı yok. Bunlardan böyle hayvani bir yük kasasım var. İlk turda dönüşme ihtimalimiz ne? Şu Kayle'a bir vuralım. Kayle'ın flash yok. Kayla öldü. Çok iyi. Nasus'a vuralım. Benim can hala full arkadaşlar. Çok devasa bir yük kasacağım bu arada. Yasuo bir ölsün. Tamam, sıkıntı yok. Nasus'un canı almasını istiyorum özellikle. Nasıl olsa dirilteceğim. Abilere selam, yük kasmaya devam. Öldürmeyeceğim arkadaşlar. W'yu bilerek kaçırdım. Yersen. Dur Yasuo'yu getireyim de. Şimdi ne kadar yük toplamışız? Yükler bir gelsin bakalım. Yükler gelin bana doğru. Oo, %80 küsür şey toplamışız. Yalnız buraya ciddi oynamazsak kaybetme şansımız var. O yüzden Nasus'a vuralım arkadaşlar. Yasuo hortumu tuttur ne olur. Tamam, Nasus öldü. Kayla vuralım. Oh oh, ne güzel yük kastım. Oğlum dönüştüm neredeyse lan. Harika. Adam burada bile Kayn oynuyor. Ya özellikle Kayn aldım. Bu kanala video atıyorum diye. Şimdi burada Vladimir'e gidebiliriz arkadaşlar. Vladimir herkese rastgele bir tane eklenti veriyor. Eğlenceli olur. Darius'a kesinlikle gitmeyelim. Video çok kısa oluyor. Canlar 50'ye düşüyor çünkü. Xin Zhao da kaybedenlere yarıyor. Çok güzel. Vladimir geldi. Şimdi bakalım inşallah troll bir şey gelmez. ADC'ler falan da var. Menzil gelirse kötü olur. Abi herkese Anivia duvarı geldi. Komik olacak bu arada. Gerçekten komik olacak. Şimdi çizme olarak Ione çizmesi en mantıklı oluyor arkadaşlar. Çünkü hayvani bir yetenek hızı veriyor. Sihirdar büyüsü hızı da veriyor. Kim var karşımızda? Shaco var. Shaco lokomotif almış. Hiçbir işe yaramıyor. Nautilus'un Tayfun da şu an hiçbir işe yaramıyor. Bunlara vurup dönüşümümüzü tamamlarız diye düşünüyorum. Shaco kesin bir yerlere kutu koydu. Şöyle bir E ile gidelim. Şöyle bir Nautilus'u yalnız bırakalım diyeceğim de Shaco da zaten Q basacak. Bu canları biz de alsak tatlı olur. Tamam. Nati'ye değil de Shaco'ya vurmamız lazım ya. Shaco'ya Q atsana. Aa, Shaco flash attı. Tamam, hiç sıkıntı yok. Shaco'ya vurmaya devam edelim. Hasaki'nin biraz hayatta kalması lazım. Ha, Shaco'yu gördüm. Hop. Nereye kaçan? Q. Aldım, güzel. Yasuo vur vurabildiğin kadar da. Aynen, Renata'yı güzel değerlendirdi. Bu adam özellikle canı mı gidecek? Tamam, çok uzakta değiliz. Bir tane alsam. Oo, bu biraz kötü oldu hocam. İzleyin şimdi. Zınk. Aynen. Nati uzaktan gelmek zorunda kalacak. Aa, etraftan döndü bu arada. Oo, benim dönüşüm geldi. Burayı kapatsana adamları. Ama Shaco'nun Q'su var ki. Shaco burada bir yerde bu arada. Box'ını keselim. Shaco'ya düz vuruş. Düz vuruş, tamam, güzel. Nati'yi dışarıda bırakmamız lazım. <laughs> Nati dışarıda kaldı, çok komik. Bakın şimdi bir dakika. Up.
Aa, canı almam lazım. Aldım bir. Aldım ki. Aa, nasıl kaybettik lan? Çok anlaki oldu. Easy eşekler diyor Şako. Ya güzel kardeşim bir sakin ol. Şimdi İblis Kral geldi. Bu olabilir. Magma kalkanı. Lobiye bir bakalım arkadaşlar. Çoğunluk da böyle tankımsı bir şeyler. Bir tane atalım. Bu olabilir, bu da olabilir. Magma kalkanı almayayım ya. Sinsi pençe. Hocam bu alınmaz mı ama şimdi ya? Aldım. Darkin'e de dönüşelim. Şimdi Popicino ile Malphite var. Malphite'ın düzleri biraz güzel vuracak. Bu arada arkadaşlar ufak bir ricam var. Dediğim gibi benim bu diğer kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abaley, bunlar niye bu kadar güçlü lan? Ana. Neyse oraya düzenli video atıyorum. Oranın algoritması daha iyi arkadaşlar. Full arena atıyorum. Yani arena videoları hoşunuza gidiyorsa oraya bir abone olun. 20.000 abone yapalım bence bugün. Bana mutlak sömürü lazım arkadaşlar. Şu kan büyücüsünün miğferini almak istiyorum. O yüzden bu tur rastgele basabiliriz. Hatta rastgele dövüşçü basalım. Zaun yok. Üçlü kuvvet de yok. Neyse Karabalta'yı aldık gibi ya. Şimdi en sevdiğim haritaya geldik. Bu adamlar kaybetmemiş. Katarina'da da zindelik broşu var. Etrafta 30 tane skill atıldığı zaman hayvani bir AP bir şeyler bir şeyler kazanıyor. Ulan Yasuo. Onu yeme ama o dünyanın en basit şeyi yani. Keşke ultimi atmasaydım. Hasaki ne olur kaç ama ya. Hasaki çok çabuk ölüyorsun. Ulti aynen. Bir TP basalım şuradan. Şimdi burada kazanma şeyimiz ne acaba? Kazanma koşulumuz ne arkadaşlar? Ben devirdim de. Ultime bekletmeye çalışıyorum. Ata beni görüyor. Geleceğim, geleceğim. Yasuo geleceğim. Sakin ol güzel kardeşim. Bunu bir dodge'layalım. Ya. Aa, içindeyken şey çalışıyormuş. Oğlum bunlar çok vuruyor ya. Hadi bakalım eklenti zamanı. Buradan oyunu döndürürsek çok tatlı olur. İyileştirme ve kalkan gücü. Aslında kamikaze de alabilirim. Yasuo sürekli ölüyor anasını satayım. Bence bunu aldık arkadaşlar. Ne bileyim Hydra'ya gideriz. Kan büyücüsünü bulmaya çalışırız. İnşallah buluruz bu arada, yoksa kimseyi yenemeyeceğiz. Bunlar tank, birebir aynı eşyaları kasmışlar neredeyse. Hop bir duvar. Arkasına geçeceğim. Yo. Okey. İyi durumdayım. Çok kötü değilim. Ultiyi bu sefer biraz yavaş atacağım arkadaşlar. Böyle bir zıplatalım. Sion'a şakasız çok iyi vuruyorum. Azami cana göre vurduğum için. Bozacağım Q'sunu. Ulti bastım. Güzel can çıkacağım. Aha Cho'Gath'e iyi vuruyoruz. Aa, görüş verdim. Tamam, bu arkadaşı aldık da bu arkadaşın ölüsü bize çok vuracak. O yüzden bir kaçmamız lazım Hasakicim. Ben bunu yemedim. Direkt Q bassam ölür mü?
Aa, W elimden çıkmadı. Neyse Yasuo aldı, güzel. Karabalta güzel işe yaradı ya bu tur bu adamlara karşı. Aa, 3700 gold'umuz var. Bunu satsam 4000 etmiyor. 70 gold. O yüzden bir tane daha rastgele basabiliriz arkadaşlar. Hadi bir tane daha rastgele basalım. Aa, Kanoslamış geldi. Bu olabilir bu arada. Kanoslamış alalım. Benim bu tam çorba olacak şimdi. Ama %23 can çalma, %20 de mutlak sömürümüz var. Bunları arttırırız bence. Şimdi ben burada MF'in kafasına atlayabilirim. MF, ooo, MF çok AD ya. Güzel eklenti bulunmuş. Ama şu duvar da bozuyor ki benim. Flash, sinsi pençe. Ha, W kaçmaya da iyiydi ya. Ben bu duvarı niye buraya attım ki? Biraz bunları yiyelim. Kalkan gelsin. Eklentimiz sayesinde bundan çok daha fazla kalkan alıyoruz arkadaşlar. Hasaki'nin yaklaşması lazım. Senna'nın zımbırtısı gitti. Tuttu W. Oh, tek attık adama. Senna bana vurmadan. Şimdi şöyle bir şey. Aa, nasıl geçmedim ya buradan? Tam sıkıntı yok. Diriltemez bence ya. Şöyle bir şey yapalım. Sinsi pençe ulti. Aa, öldüm ya. Bir de çok kötü yerde öldüm ha. Yasuo bence beni diriltir. Topla kalkanları Yasuo. Şurada dur. Şurada dur. Yasuo şu ucunda dur. Dirilt beni. Yasuo tek başına alabilecek mi ki ya? Güzel Q attı. Helal oğlum. Helal Haseki. Tamam, aldın senin ya. Çok iyi flash. Helal oğlum. Helal. VP. Hadi burada bir altın gelsin ya. Ya da mutlak sömürü. Oy baba, altın geldi de. Ya mutlak sömürüyü almasam ayıp olur şimdi. Aldım ya mutlak sömürüyü. Şu an %45'e 23 oldu. <laughs> Çok iyi ya. Bir tane daha rastgele bassam mı? Ya da eşya almasam mı bu tur? Bunları yenebilir miyiz ki ama ya? Eşya almam lazım gibi. Rastgele bastım, Hydra gelecek. Koruyucu da olabilir bu arada. Koruyucu alalım ya. Biraz hayatta kalalım. Burada Jhin'i kestiğimiz sürece sıkıntı yok ama orada beni ultiyi alabilir. Öyle ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir de flash'ımız yok. Aha. Ultiyi bastım. İçinde bekleyeceğim biraz daha. TP'ye basacak değil mi? Aynen. Morde beni aldı. İlk Q'sunu dodge'larsam. Aynen, sıkıntı yok. Burada beni şey yapamayacak. <laughs> Aa, çok iyi yerde şey yaptım lan. Bunlara basalım, bir ultimiz gelsin arkadaşlar. Ultim 10 saniye. Morde'yi biraz vurabiliriz bu arada. Yasuo ile beraber. Aa, Morde'yi sıkıştırdık. Ne güzel sıkıştırdık lan. Tamam. W'yi attım. Sinsi pençeyi bastım. Güzel. Bir W daha, bir Q daha, bir düz vuruş. Ne güzel can yeniliyorum lan. Oha, çüş. Konuklarımızı onurlandır. Samira kesinlikle değil. Mel olabilir. Samira'yı biz aktifleştiremiyoruz çünkü. Abi herkes Samira'ya gitmiş. Aa, şaka gibi Mel geldi lan. Çok iyi, süper süper. Hadi bakalım, burada da şöyle bir güzel bir eklenti gelsin. Bu basılır ama ya. Çünkü bu ikisi troll olur. Bastım. Ruh bağı geldi. Aa, güzel lan. Oh, Yasuo da can çalınca bana gelecek. Mükemmel oldu bu arada bu. Bak, tüm iyileştirme eklentilerini buluyoruz. Mutlak sömürü, iyileştirme kalkan gücü, takım arkadaşını iyileştirmenin yarısı. Zegabon çöp hepini susturmuştur. SG bench bas kapa yayını. Niye küfür ediyor ki Poppy? Konuşsana götüm mü kalktı, millet soru soruyor. Abi yani videoya mı şey yapmakla uğraşacağım? Hepinize cevap mı vereceğim? Anlamadım ki ben.
Nasus'u tekledik bu arada. Oha. Ulti basalım. Çıktım. Güzel timing. Kayle'ın <laughs> tek yemesi güzel oldu. Abi yine 4000 olmuyoruz. Şaka gibi 3880'de kalıyor ya. Aa bu tur bay geçiyoruz ama süper güzel. Abi şu Morde'yi raporlayacağım. Adamlara hiçbir şey demedim. Hiç kötü bir şey söylemedim. Durup dururken sırf ben olduğum için küfür yiyorum. İnanılmaz sinir bozucu bir durum. Raporladım. Aa bak sohbetini de açtım tekrar. Hadi burada bir daha mutlak sömürü gelsin. Aa, ama zırh delme okey bu arada. Poppy Malphite'e karşı şart gibi. Bayağı şart gibi alalım. Şimdi hadi bakalım. Ne olur kan büyücüsünün mi? Aa kan içen de olur lan. Ama kan büyücüsünün şeyi daha iyi. Abi Draktar da olur ama Draktar değil de benim dövüşebilmem lazım. O yüzden kan içeni alacağım. Şu muhafızın çekicini satalım mı artık? Satalım ya. Şu anki statlarımız böyle arkadaşlar. Bunları bir pingleyelim. Şu an böyle. Yasuo yanlışlıkla FF atsak nasıl olurdu diyor. Ne alaka oğlum? Şimdi Morde hala bana sövüyor bu arada. Poppy Malphite ultisine mi yemliyor? W'su bitti yan keseceğim bu arada Poppy'yi. Aynen. 3, 2, ulti basacağım. O kalkan ne hocam? Malphite'ı vuramıyoruz bu arada. Niye vuruyoruz bu arada. Düz vuruş ultim. Ölmedim. Çok iyi. Let's go. Kankam sen bir öl. Sana kan içen. Düz vuruş. W bastım. Yasuo ölme. Vurdum. Ah drill. Ah hadi. Yasuo ulti yok mu lan? Çok iyi, let's go. Yatın oğlum aşağı. Hadi bir tane daha böyle mutlak sömürü can çalma eklentisi gelsin. Gelmedi. Eşya hızı aslında okey olabilir ya. Ama ayağı çabuklu hortlak sayesinde de iyice hayatta kalabiliriz. Can çalabiliriz biraz daha. Konsepti bozmayalım ya. Ayağı çabuğu aldım arkadaşlar. Biliyorum aslında öbürünü almam lazımdı ama bunun sayesinde can yenileriz biraz daha. Şimdi Lulu ile Kata. Kata'dan tek yemediğimiz sürece, Lulu'dan polimorf falan yemediğim sürece 10 numara 5 yıldız hallederiz. Şimdi güzel ultiyle girdim. Hasaki'nin bana artık gelmesi lazım. Oo, Hasaki güzel ultiyle girdi ama Kata'nın ultisini bozdum bu arada. Aa çok tek yedim ya. Çok vuruyor bunlar. Yok, Hasaki de öldü. Bunları başkalarının elemesi lazım. Aslında iki tane örs basabilirim. Zırh deşme, AD, zırh deşme alalım biraz daha. İki tane bassam prizmatiğe gold'um yetiyor değil mi? 1400 2 küsür oradan geliyor. Kill'den geliyor. Aynen tamam. Zırh büyü direnci. Tamam güzel, biraz da tank olalım. En kötü ayakkabıyı da satıp prizmatiği deneriz. Burada Jhin'in kafasını atlayacağım abi. Jhin'e tek atmam lazım. Sinsi pençeyle ultiyle beraber. Jhin'i bir görelim arkadaşlar. Girdim ultiyle. Hasaki vur buna. Morde'yi de vurabiliriz.
Morde'yi tekledik anasını satayım. Ben bir çiçeklere vurayım da ultim geri gelsin. Bu arada şunu da denylatacağım. Buna ben basacağım derken Yasuo Jhin'i almış, helal olsun. Evet, bu tur oynamıyoruz. İnşallah Kata'yı elerler. Yoksa bu adamlara bir şey yapmamız lazım. Aa, prizmatik geldi. Hadi kan büyücüsünün zımbırtısı. Abi yapma. Aa, Hexok yoldaş ama oto da vurmuyorum ki ben. Alev püsküleni alalım. Ayakkabıyı bir sattım. En kötü bunu satar tekrar şey deneriz. Jinler inşallah alır kataları ya. Nasıl alacaklar ki? Morde Lulu'yu ultiye alsa diyeceğim. Oo, ekstra TP yerleri de çıktı. Jin'in ultiler biraz boşa gitti. Morde al, al Lulu'yu. Al Lulu'yu. Alsana oğlum Lulu'yu. Tam Lulu'yu aldı bu arada. Kesecek. Kesecek Morde. Kesecek Morde. Kata hala dibinde bekliyor ama. Jin'den güzel bir ulti. Aha, Kata'ya da vuruyorlar ha, şakasız. Ulan Morde. Hadi raporladım Morde, yen. Aha, iyi vurdular. Oo, Jin tek attı. Tamam, Lulu'yu da aldılar herhalde ya. Lulu diriltemez bence. Yolu kapandı mı? Kapanmamış, geçti. <laughs> Vallahi elediler. Jin ve Morde'ye karşı oynuyoruz. Şimdi bunu satıp bir daha prizmatik deneyelim arkadaşlar. Yani Gargoyle olabilir aslında. Biraz hayatta tutabilir. Yani Gargoyle'ı alalım. Burada iksir basmak daha mantıklı aslında da. Örs basacağım çünkü zırh deşme gelecek. Let's go. Şimdi yine aynı taktik. 1'de Gargoyle, 2'de Sinsi Pençe, 3'te Kaniçen var. Morde beni almadan Jin'e tek atmam lazım. Şimdi Jin'in ultisinden bir çıkalım arkadaşlar. Bu yeni TP'ye gidelim. Merhaba Jin. Ups, biraz kötü. Ay, benim ultiyi bozdu. Benim ultiyi bozdu. 1 yedim. 2 yedim. 3 yedim. Ha, Jin nerede? Tamam, Yasuo Morde'yi almış. Helal oğlum. Ben yine bir can alayım. Yasuo azıcık safe oynasana ya. Bir tane can aldım. Tamam. Geliyorum Jin'e doğru. Aha. Timing. Nice. Let's go. İşte bu kadar arkadaşlar. Şöyle statları da bir gösterelim. Son statlarımız da böyle. Vallahi Hasaki erken oyuna kötü başladı ama late'de çok güzel taşıdı. Helal olsun. Arkadaşlar dediğim gibi Zegabon LOL kanalına da abone olmayı unutmayın. Şuraya da iki tane oraya çektiğim arena videosu bırakıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.